Bir işletmede meydana gelen her çeşit para hareketinin sistemli olarak kayıt altına alınma işleyişine muhasebe denir. Muhasebe aynı zamanda bir kurumdaki varlıklarda ve kaynaklarda değişim meydana getirecek her türlü para hareketinin kaydedilmesi, belli sınıflara ayrılarak düzenlenmesi, özetlenmesi ve incelenmesiyle oluşan bilgi sistemidir. Türk Dil Kurumu tanımına göre muhasebe, hesaplaşma, karşılıklı hesap görme anlamına gelmekte. Kanunlar tarafından belirlenen kurallara göre muhasebe kayıtları tutulmaktadır. Muhasebe bu anlamda önemli bir görevi üstlenmekte. Hesaplarda oluşabilecek herhangi bir yanlış hareket, işletmeyi beklenmeyen sıkıntı içine sokabilir. Muhasebenin en temel amacı hesaplamak ve para hareketlerinin yerlerini belirlemektir. Muhasebenin en önemli fonksiyonları arasında ilki kaydetmektir. Kayıtlar yevmiye defteri adı verilen günlük defterde tutulur. Sınıflandırma büyük defterde tutulan kayıtlardır. Raporlama yöneticileri finansal tablolar ile bilgilendirmektir. Son olarak analiz ve yorum ile işletme durumu kritiği yapmaktır. Doğru kayıt yapılan muhasebe işlemleri sayesinde alınan raporların da aynı şekilde doğru yorumlanması gerekir. Bu durum firmaların strateji belirlemesinde önemli rol oynar.